Ben de.
Dık. Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte yine Roblox videosu karşınızdayız. Pupet oynuyoruz. Şu an evet yanımda kim var? Kankacığım var.
Ben.
Evet.
İki numaralı biraderim ben.
<laughs>
Bir numaralı kimdi onu söylemeden ya.
Evet arkadaşlar, House'a giriyoruz. Ve ben sadece House'un haritasını tam olarak biliyorum ama öbürlerinkini de biliyorum yani, bilmiyorum değil. Evet arkadaşlar, bugün yine böyle Pupet videosuyla eğlenceli videoyla karşınızdayız arkadaşlar. Ve böyle video istiyorsanız like atmayı unutmayın. Ve arkadaşlar player seçin. Ve arkadaşlar en sevdiğim ne? Ev. Ev seçilmesini çok seviyorum. Şu an kankacığım ve
Evet arkadaşlar, hesaplarımızı takip etmeyi unutmayın. Roblox diyemedim. Zaten adını yazıyor.
evet. Evet.
<gasps> Böyle bir şanssızlık olamaz.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Pupet oldum.
Maalesef yıldır kankacığım seçildi, olamaz mı?
Ana burada büyük bir parti varmış ve herkes nerede diyor ama ben bir puppet'ım, o yüzden herkesi yakalayacağım. Evet.
Ya böyle yüz yılda bir şans geliyor ya.
Evet arkadaşlar, yüzyılda bir şans geliyor ama daha çok gelmiyor. Mesela şu an geldi diyelim.
Yani tam gelmemesi gereken zaman.
Evet arkadaşlar, şu an tam videoda geldi bir de ya. Evet arkadaşlar, son on dört saniye ve herkesi yakalayacağım, çok mutluyum. <laughs> Herkes kaçsın, geliyorum. Papıtçık geliyor.
Allah seni gördüm.
Geldim. Oh yeah. Bum bum.
Yalnız ben bu kapının üstüne çok sinir oldum. Niye? Yani niye baş?
Ya kukla demek işte.
Niye? Hayır, neden kukla?
Ana yakaladım yakaladım seni ga, ga. Ya ben neden bekliyorum? Ya arkadaşlar bekliyorum, çok saçma.
Sen neden?
Ya ne güzel biliyordum herkesi. Öf. Neyse hala yapabilirim. Evet arkadaşlar, hızlı bir şekilde devam ediyorum.
Lütfen dört
Hı hı, gelin yanıma, gelin gelin gelin, koşun yanıma. Doğru.
Ya ben böyle işin. Şimdi tam zamanında ama yani.
Evet ya, tam oyun oynuyorduk. <gasps> Kankacık geliyorum.
Kapatacağım beni öldürmez mi rica?
Kankacito. Neredesin? Ya.
Ne oldu?
Oradan geçtin. <laughs> Yakalayamadım. Hehehe. Seni de yak- Aa, yakalamadım mı arkadaşlar? Evet, yukarı çıkıyoruz. Şuraya bir kapan bıraktım.
Ben neden duruyorum? Aa, bazen duruyor Pupet.
Ben kesinlikle aşağıda değilim.
<laughs> Ya atlayacaklar.
Gerçekten değilim.
He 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 yakalayacağım seni. He he sıkıştı. Evet arkadaşlar devam ediyorum ama bence yaparım ya. Çok kişi ölür. İki kişi öldürdük şu an. <laughs>
Ay ne kadar çok kişi öldürdü.
Bir tane daha kapan bıraktım. Kankacık.
Hello. Ne haber? Beni öldürecek.
Arkadaşlar. <laughs> Bilmiyorum, belki de öldürmem. Her yere kapan bırakıyorum. Kanka geliyorum.
Ama yakalandım. Ay bir dakika kafam karıştı. O da nerede?
Ben geldim. Dur dur dur.
Hayır öldürme.
Bir dur dur dur. İyi tabii dur.
Aa, kaçtım.
Ya ama ben fotoğraf çekecektim orada. Videonun kapağı için arkadaşlar foto çekecektim.
Ha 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 kaçtım senden.
Ya ama ben seni ebeler... Ne neredesin? Ya of.
Ha ha ha.
Öf ya arkadaşlar ne güzel yapıyorduk. Aa biri daha geldi, hadi öldürelim. <laughs> Ya kaçıyor. Heh oldu. <laughs>
Yukarı mı çıktın?
Evet arkadaşlar devam ediyorum ve yeneceğim inanıyorum. Yukarı çıkıyorum ve başaramazlar onlar. Ah. Geliyor valla.
Ah!
Kankacık. Ya.
Ah! Ya bir dakika öldürme sen.
<laughs> Arkadaşlar mutlu.
Arkadaşlar öldürdü beni Johnny. Seni katillikten yüz yıl hapis cezasına çarptı.
Ya arkadaşlar ya. Ama arkadaşlar ne yapayım? Daha demin video çekmeden bile önce beni öldürmüştü. Kendisi. Neyse arkadaşlar devam ediyoruz. Ama arkadaşlar bir tur oynamayabiliriz. Belki ikinci tur oynarız. Çünkü ben erken öldürdüm, özür dilerim arkadaşım. Çünkü ben hayır bir turda seninle bir puppet oyn- olmadan oynayabiliriz.
Yok.
Çünkü puppet olmak kötü oluyor. <laughs>
Yani iyi oldu sayılır.
Evet arkadaşlar nerede bu çocuklar? Nerede benim?
Tamam.
Ah.
Kankacığım ben sana tüyo vereyim. Şimdi aşağıda bir sürü vatandaş var.
Tamam.
Mutfak bölümünde var.
Ya. Ha. Ya ama ben aşağı inemiyorum. Ha, indim.
Mutfak bölümünde var şu an biri.
Yo. Ha.
Bak bak orada.
Ha.
Çabuk yakala.
Yuppey.
Ay.
Bir de e, yukarı çıkan var.
Tamam.
Şu an pizzaya girdi. Banyoda şu an.
Tamam.
Belki banyoda. Ama en yukarıki değil. Hemen.
Tamam, ben zaten yaptım. Evet arkadaşlar, güzel bir şekilde devam ediyoruz.
Herkes öldürdü.
Aa. Evet arkadaşlar, Game Over oldu. Acaba kimleri öldürmüşüm? Kaç kişi öldürmüşüm? Bakacağız birazdan.
Bakalım. Uhu, herkes öldürdü.
Oo, WoW arkadaşlar, WoW. Herkes ölmüş. <laughs>
Evet arkadaşlar, bir tur daha oynayalım şimdi. Bakalım.
Evet, çünkü puppet olmak olmuyor bence. Sıkıcı oluyor. Bir tur daha oynayacağım. Bugün ne olduk? Puppet olduk. Bir tur daha oynayacağız. yirmi iki saniye sonra başlıyor. Evet arkadaşlar, çok eğlenceli puppet olmak ama çok da eğlenceli değil. Çünkü ne bileyim sadece yani çok bir yani çok sıkıcı macera olmuyor.
Çok bir olayı yok.
Evet.
Normal vatandaş da kaçmaya çalışıyor en azından.
Evet ve eğlenceli yani öyle.
Bunun bir amacı var. Puppet'ın hiçbir amacı yok. İnsanı
Evet, house'u seçin lütfen.
Evet, mouse. Acaba başta ne oluyor? Bu denesek.
Hayır, ben sevmiyorum. Bilmiyorum, sen bilirsin ama Forest'ta yani zor yani. O çok zor. Yani bana göre arkadaşlar.
Mesela bence gel.
Player'ı seçin.
Arkadaşlar ben acemiyim, ilk defa giriyorum oyuna. Ondan dolayı tam
Evet, ben de zaten çok girmemiştim. Evet, player seçtiler. Yuppi dedim ve çok güzel şeyler seçildi ve kesinlikle puppet olmam.
inşallah
Arkadaşım da olmaz çünkü o daha demin olmuştu.
İyi o.
Evet arkadaşlar, puppet olmadık ve macera doluya giriyoruz. Macera dolu bir...
Evet.
Evet, burada büyük bir parti varmış.
Nokta değil var.
Ve nerede herkes diyor.
Herkes nerede? Ne bilelim biz herkes nerede?
İşte puppet var ya. <laughs>
Yani.
Evet arkadaşlar, güzel bir şekilde devam ediyoruz.
Evet, şimdi Bismillahirrahmanirrahim başlıyoruz. Ben buradayım kankacığım, yukarı.
Bismillahirrahmanirrahim. Başladık. Yukarı çıkıyorum ilk. Hemen tuvalette tuvalette çok güzel şeyler var çünkü.
Tuvalette bir anahtar buldum ben.
Ya ama orada iki tane vardı ve ben bulamadım. Neyse. Hadi şurada bir şey var mı? Bakıyoruz, bakıyoruz, bakıyoruz. Evet, pembe anahtarı buldum.
Turuncu kapı nerede?
Turuncu, sarı yuk- ikinci katta.
Aa, pembe anahtarı buldun mu? Gel çabuk aşağı.
Buldum. Neredesin?
Haydi Puppet geliyor, dikkat et.
Açtım kapıyı.
Gel. Pembe kapıyı açtın mı? Ben oraya geliyorum.
<gasps> Aşağıda takılı kaldım.
Buradayım. Burada çekiç yeri vardı. Puppet gelecek ama. Bekle, çık yukarı.
Tamam, bizi anlamasın arkadaşlar.
Ben çekici bulacağım. Sen burada.
Yok, Puppet gelmiyor şu an.
Aa, bir tahta buldum. Puppet geldi. Dikkat et.
Yok, gelmedi Puppet.
Ben tahta buldum. Bu tahtayı ne yapacağım?
Kırmızı anahtarı alıyorum ben.
Al onu.
Puppet gelmiyor şu an. Ama her an gelebilir arkadaşlar. Çünkü Puppet yani oradan kaçma yolumuz yok.
Ay Puppet, ben çıktım, çıkma sakın. Sakın çıkma.
Ya Puppet gelmesin.
Ben sadece... Çıkma sakın, ben yukarı çıktım. Sen çık.
Tamam arkadaşlar, şu an çıkmıyoruz. Bana öyle dedi kankacık. Ay arkadaşlar ben de yukarı çıkmak istiyorum. Burası çok sıkıntılı bir bölgeymiş ya. Keşke inmeseydim.
Sakın çıkma yukarı. Öldürür seni. Ben öldüm. Nasıl olabilir?
Kankacık nasıl?
Ya böyle bir şey olamaz ama.
Return şeyi var mı? Return.
Neyse Puppet şu an yukarıda çıkabilirsin.
Kanka benim kafamdan bir daha gir. Oyundan çıkıp olur.
Tamam.
Evet arkadaşlar şu an çok riskli bir yerdeyiz. E, Puppet'ın gelmeyeceği yer var. Söyleyeyim sizlere. Şuraya giderseniz Puppet gelemez. Hiç şuradan. Bakın şuradan geçiyorsunuz ya. Buraya gelemiyor Puppet.
Ya olmadı kankacığım. Sen oyna, ben sana tüyo vereyim.
Hayır hayır sen oyundan çık, benim kafamdan bir daha gir.
Ve girdim olmadı.
Tamam sen bana tüyo ver.
Uy uy akşam oluyor. Aa, akşam ya.
Ana Puppet beni yakaladı.
Diyor diyor.
Diu diu. Arkadaşlar
Neyse arkadaşlar, şimdi yedi dakika sizi bekletmeyelim. Canınızı sıkmayalım. Bu videoyu burada bitirelim. O zaman olur. Olmaz.
Arkadaşlar şu an öldük maalesef ama bir tur daha oynayacağız. Sizleri bekletmeden hemen şıp diye geliyoruz. Arkadaşlar
Tekrar sizlerle beraberiz.
evet daha demin e, yakalanmıştık. Şimdi biz e, biraz bekledik ve yine durdurup sizlerle olduk arkadaşlar. Evet şu an iki kişi kazanmış. Close diyorum ve bu sefer ev seçmeyeceğim. Bu sefer ev neden seçmeyeceğim? Çünkü evi çok öğrendik
Ben de buradayım.
ve sıkıldık. O yüzden şimdi forest seçeceğiz. Acaba nasılmış bakacağım.
Çok merak ediyorum arkadaşlar. Ben oyuna ilk defa gittiğim için hiçbir bölümü bilmiyorum. Tek eve girdim. Bir de Prison'a girdim. Prison zaten birazcık sıkıcıydı. Pek anlayamadım.
Evet Prison'da pek bir şey yapamıyorsun ama Forest'a basıyoruz arkadaşlar.
Çok büyük bir oyun.
Ve forest olur. Evet. Forest mı oluyor? <gasps>
Hayır, Prison. Hayır. Hayır. Hayır.
Bir şey olmaz arkadaşlar.
Arkadaşlar bizim şanssızlığımıza verin. Bugün çok şanssızız arkadaşlar.
Evet arkadaşlar ama bir şey olmaz değil mi kanka? Sonuçta Prison'da da belki de yapacağız.
Yani.
Ama zannetmiyorum arkadaşlar, çok zor Prison. Ay olmayalım.
Nasıl böyle?
Hayır bir dakika olmaz. Ben pupet olmam.
Evet. Ha,
Of arkadaşlar olmadı, çok mutluyum ama Prison'u çok sevmiyorum, yapamıyorum ama belki de yapacağız, bilmiyorum.
ben eğlenceli. Ben çok tedbirli olmadım.
Ya eğlenceli ama başaramadık.
Baby.
Bir kere oynamıştık, başaramamıştık.
Arkadaşlar Prison'un anlamını biliyorsanız nedir acaba? Ben hiç bilmiyorum.
Ben hapishane herhalde.
Yani şeye benziyor.
Kanka neredesin?
Yani böyle şatoları buradayım. Hani şatoların hapishaneleri zindan.
Hem yukarı yukarı mı çıksak?
Ben aşağıdayım. Şimdi şeyi buldum. Şifreyle bir kırmızı anahtar buldum. Kanka kırmızı anahtara gel abi.
Nerede kırmızı anahtar?
Aşağıda depoda.
Ana!
Ölmedin değil mi?
Hayır ama İrito boş ver. Bence biz kaçalım en iyisi.
Tamam. Ben ölmek istemiyorum. <clears throat>
İrito yanındayım.
Ben şifreyi girdim ama çekiç lazım bize şimdi.
Galiba.
Çekici nerede?
Ha, çekiç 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 neredeydi hatırlamıyorum. Ana geliyor.
Dur ben kırmızı kapının anahtarını alacağım.
Ana! İrito yakalandı.
Nasıl olabilir? Sarı, sarı kapının anahtarıymış. Ya sarı kapıyı nereden bulacağım şimdi?
Evet arkadaşlar şimdi izliyoruz kankayı.
Cevval kardeşimiz maalesef yakalanmış. Ay Allah.
Arkadaşlar geliyorum.
Nerede?
Arkadaşlar devam ediyorum. Aa, girilmiyormuş oyuna. Şu an kankayı izliyoruz. Kanka çekiç her yerde olabilir.
Evet, şimdi bulacağım onu. Aa turuncu kapıyı buldum. İnanamıyorum.
Aa.
Ya tornavida çıktı şimdi.
Arkadaşlar bu son el. Ama ya benim ben biraz daha oynamak istiyordum ya.
Aa, gerçekten.
Evet.
Evet, şimdi tornavidayı bir bulalım ama bulamadım zaten. Nerede? Aşağı.
Arkadaşlar bugün daha çok kankam izlerim ama bir turu da he. O turda da yapamamıştık ama yine de yaptık arkadaşlar yani.
Evet arkadaşlar şimdi bir yere atladım. Nerede olduğumu bilmiyorum. Tam olarak. Bir anahtar falan.
Sarı anahtar burada.
Aa, sarı. Ama sarı kapı yok. Yani anahtarı var, kapısı yok.
Ya da var, biz görmüyoruz.
Yani.
Evet arkadaşlar.
Devam ediyorum arkadaşlar.
Forest seçecektik ama Prison seçildi.
Yani sen birinin, birinin gözünden bakarsan belki bulabilirsin.
Aa evet, ben
Tornavidayı. Ben herkesi izleyebiliyorum.
Tornavidayı biri bulmuş.
E o zaman getirsin. Kim, nerede, nasıl?
Ee, senin
Tam çekici, çekici bulmaya çalış.
çekici bak sen yukarıda ikinci katta şu an tornavida kız.
Bir dakika, pembe bir anahtar. Burada hiçbir şey yok.
Ha. Ya tornavida aşağı hadi.
Ya çekici bulmam lazım ama çekici yok işte. Çekici bulursam kapıyı da açarım.
Çekiç. Ama çekici bulunca kapı açılmıyor ama yine açılmıyor.
Ters. Burada başka kat yok ki. Üst kat olsa
En üst kata çıkacaksın ama nereden? Şu taraftan mı? Bu taraftan mı? Ne bileyim ya. Çok zor Prison.
çok karışık.
Arkadaşlar bugün... Ah kaç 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 kaç.
Aa, şu an iş üzerindeyim.
Arkadaşlar kankam yapabilir. Güvenin ona.
İnşallah.
Ama daha demin yakalanıyordun kankacık.
Şimdi çekici bulacağım. Hayır. Bilmem ne olası çekici nerede?
Arkadaşlar çekiç nerede ya?
<clears throat>
Nereden yukarıya çıkıyorduk? Bir ara çıkıyorduk. Galiba aşağıdaki bir odadan mıydı?
Ama şu an aşağı inemem. Bu neydi adı? Okul aldı.
Papıt papıt.
Unutuyorum hep.
<laughs> Hadi yaparsın kanka, koş koş koş.
I am running.
Şuraya koş.
Ya kanka yine aynı yere geliyor. Anlamadım.
Ya çekiç nerede acaba? Biri bana bir bilgi versin.
Pupet orada, Pupet orada.
Ya Pupet zaten yavaş, bunu yetişiyor.
Tamam da bazen arkanda çok yakın olmasa bile öldürebiliyor. Çok değişik ama neyse.
Hı. Böyle bir odaya rastladım arkadaşlar. Böyle hiçbir şey yok. Bir yeşil.
Ama arkadaşlar kapıları yok işte.
İşte çok karışık ve gizemli bir alan. Aa keşke havalandırma borusundan kaçayım.
Ama orada iniliyor maalesef. Evet kanka yaparsın.
Evet arkadaşlar, Pupet burada hala. Hiç hareket etmiyor. Ne haber? Bizim işimizi, işimize bak. Ya ben sanki görmüştüm çekici ama nerede işte? Aa bak üst kata buradan çıkış var. Buldum arkadaşlar.
Bakayım. Aa evet işte ben onu arıyordum, o nerede diye de kapıları açmak. Aa kapı açık.
Aa kapıyı açmış.
Şimdi sen nereye gidiyorsun bakayım.
İnşallah çık. Buraya atlasam mı ya? Hiç güvenemedim.
Hadi yaparsın kanka. Zaten arkadaşlar bir dakika kalmış. Ya bu keşke son tur olmasaydı.
Az. Ben bir atlayacağım. Çünkü merak ettim nereye gidiyor. Ya yine aşağı düştüm ya. Nerede ya?
Ama böyle öğreniyoruz.
Hala burada. Pıt pıt. Sinirim.
Arkadaşlar böyle ben e, kankamla şey yapabilirim. Pupet oynayabilirim. E, Pizzacıca Çalış oynayabiliriz. Yakında da Pizzacıca Çalış gelir. Umuyorum ki gelir. Yani Pizzacıca Çalış gelir bence. Yani ya pazartesi gelir ya cuma gelir. Bu cuma gelir ya da haftaya gelir bilmiyorum. Çünkü bu Pupet videosunu da sizlere ya pazartesi ya da cuma atacağım ya da haftaya atacağım. Yani bilmiyorum. Ama kankamdaki bir video gelecek.
Ya ben bu yolu hala bulamadım kankacığım. Nereden geleceğim?
Ya bilmiyorum, çok değişik bir prison ya.
Hayır çekici gördüm. Nerede olduğunu unuttum. Ona sinir olmuş.
Aa, Pupet geliyor.
Nasıl? Ay, aa öldüm. Ya.
<laughs>
Arkadaşlar çok özür dilerim. Öldüm maalesef.
Tam da on saniye vardı. Arkadaşlar bir şey olmaz. Bizim videomuz böyleydi değil mi kanka?
Evet.
Kankamla Pizzacıca Çalış da gelecek söyleyeyim daha sonra. Böyleydi bizim videomuz. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Bay bay. Sizleri çok seviyoruz. Bay bay.
Sağlıklı kalın arkadaşlar.
Evet.